Merhaba sevgili gönül ailem. Yine hep birlikteyiz. Yine hep birlikte buluştuk ve yine hep birlikte hoş geldik. Şimdi şöyle aklımdaki kişi açılımı yapacağım. Kolektif bir açılımdır. Kolektif bir şifadır. Kolektif bir bakımdır. Zamansız zamana niyetliyim yine her an olduğu gibi. Enerjilerinizi yollayın sevgili ruhtaşlarım. Şöyle bir aklımdaki kişi iyice bir detayına girelim de yani neler saklıyor? Aklımdaki kişi benden neler saklıyorsun? Açılımı yapalım. Şifalar olsun bütüne. Haydi bakalım bakalım. <clears throat> O atıyordu <laughs> kartlar. Şu an zaten büyük bir ihtimal eli kolu bağlı böyle bir çaresizlik içerisinde büyük ihtimal. Yani neyi saklayıp neyi saklamadığının da aslında akışı bıraktığını anlatıyor gibi hissettim. Şimdi evet, hadi bakalım. <clears throat> Şu an neler saklıyorsun? <clears throat> Yani zihninde neler saklıyorsun? Neler geçiyor şu an zihninde ve benden neler saklıyorsun? Evet, senden sakladığım ya da kurnazlık çalıştırarak sakladığım hatta ve hatta, çünkü birazcık ben bu konuda bencil davranıyorum. Ne konuda olursa olsun sana bencil davrandığımın ben farkındayım. Bu benim ne kadar sonradan da olsa fark etmiş olsam da alma verme dengesini bozduğumun da bir işaretidir. Ben bunun artık yavaş yavaş farkına da vardım. Ama o kadar kurnaz yaklaştım ki sana. Belki hani şimdi <clears throat> şöyle yani kurnazlıktan öte geçmiş. Yani o kadar kurnazlık çalıştırarak senin yanına gelme çabalarım var ki hep bu benim kendimi düşünmemle alakalı olduğunu daha önceden daha çok ağır düşünüyordum. Şimdi ben artık biraz farkında olaraktan bu kurnazlı düşüncemi seninle gerçekten tekrar buluşmak anlamında çalıştırmak istediğim bir durumdayım. Yani senden bunu saklıyorum ama ben bunu düşünüyorum şu an zihnimde dedi. Seninle buluşmak istiyorum tekrardan dedi. Görüşmek istiyorum. Bir şeyler paylaşmak istiyorum. Seninle aşk yaşamak, seninle bir şeyler hissetmek istiyorum dedi. Peki <coughs> özür dilerim, kusura bakmayın. <coughs> Şimdi aklımdaki kişi. Peki yani gündeminde ne var şu an? Şu an an enerjisine sorduk. Gündeminde ne var? Gündeminde ne var? Gündemimde bir para kazanma olayım var. Yani parayla ilgileniyorum şu an. Bir beklediğim bir yerden de bir para var ki sana hani bunu Buluşmak isteyişimi söylemek nasibi içerisinde bulunduğumuz zaman sana bunu zaten somut bir şekilde elbette göstereceğimden eminim ama zaten ben eğer bu olmaz ise kendimi çok yalnız ve çaresiz, bitkin, ya kimsesiz, yani hani derler ya yazın yağar kar başıma hesabına, yani ne kadar sıcak olsa da ben üşüyorum sensiz. Ne kadar üşüsem de o kadar ısıtıyorsun beni birlikteyken diyor. Ben bunları sonradan fark ettim diyor ya. O kadar çaresizim ki. Tek başıma kalmış hissediyorum dedi. Bugün an enerjisinde. Peki kalbinde neler var aklımdaki kişi? Bakalım kalbinde neler yatıyor? Şu an kalbimde yani şöyle gözlerimi kapattım. Yani içime soruyorum artık yani. Çünkü içimden sana akan, sonradan fark etmiş olduğum bir enerji var. Ben bu enerjiyi hissediyorum. Yani bizi bir araya getiren, hatta uzaklaştıran, hatta ve hatta bunları bana hissettirdiğini anlayabilmemi sağladığı bir enerjiden bahsediyor bu. Bunları hissediyorum fakat benim beynimde, zihnimde ya bir ikilemlerim var. Bir ikilem çalıştırıyorum ama ikilem çalıştırırken yani şöyle hani iki kişi arasında mı ya da çok kişi arasında mı ya da ne arasındaysa bir ikilem geliyor. İkilem çalıştırdığım bir enerji durumundayım. Yani gözlerimi kapattım. Yani ne yapsam, ne etsem diye böyle ilahi adalete bırakmıştım. Akışa bıraktım ben. Ama bir yandan o kadar çok böyle şey, elimi kolumu bağlıyorum, oturuyorum ki seni düşündüğüm çok anım oluyor dedi. Bu seni düşündüğüm anlarda benim her yönüme, yani günüme genel anlamda yayılıyor bu enerji. Seni düşündüğüm anda hiçbir şeyi görmeyişim. Yani bütün fırsatları bile kaçırıyor olabilirim biliyor musun? Ama bu benim için sen benim için çok güzel bir fırsatsın. Sen benim için sunulan o kadar güzel bir fırsatsın ki şöyle bir fırsatsın. Benim tekamül yolculuğumda neyin nasıl gidiyor, yani <clears throat> neler gerçek, bunun sen benim farkındalığımsın. Ben bir şeyler hissedebiliyorum artık. Bir şeylere geç kalmış da olabilirim. Oturmuş şükürsüz ya da işte melankolik enerji çalıştırıyor. Ya hani ağır basan duygularım var sana karşı. Ve ben sensiz kendimi yalnız hissediyorum ve bu benim her şeyime yayılıyor yani dedi. Başka? Ve ben seninle tekrardan sıfırdan sanki yeniden tanışmış gibi buluşmak istiyorum. Sıfırdan yeniden bir şey başlayamaz mı acaba seninle tekrardan? Ben seninle olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Yani seninle o kadar çokum ki sensiz o kadar yalnızım.
Çok değişik bir şeyin içindeyim ve o kadar çok yorgunum. Hayatımdaki bütün sorumluluklar ayrı bir yana. Sen benim en tatlı olmasını istediğim en güzel sorumluluğumsun dedi. Seni ben çok güzel bütün sorumluluklarıma rağmen de olmasak bile taşıyabiliyorum. Biliyor musun dedi. Başka? Evet, bir şeyler olacak ise tamam. Bu sefer yeniden başlamış ya da başlamak isteyişim benim kendimce düşünüyorum çünkü olmasını isteyen benim diyor aklımdaki kişi. Kırmış, üzmüş ya da onun değerini bilmemiş. Yani hep alıcı olmuş. Ama artık şu an bir şeyler hissediyorum. Bu şekilde devam edecek ise bu şekilde kendime böyle bir kural da koyabilirim. Böyle olsun diyerekten ama hani seni kaybetmek istemiyorum. Sen benim en güzel dengemsin dedi. Sensiz dengem bozuk. Seninle bir o kadar da güçlüyüm ve ben egomu senin yanında ehlileştirebiliyorum dedi. Kendi egosunda, savaş halinde. Kendi egomla savaş halinde sensizken mücadelelerimin savaşında ben <clears throat> kaybedendim. Ama senin yanında ben kendi egomla bile savaş halinde yenebiliyorum dedi. Ehlileştirebiliyorum dedi. Benim içimdeki aslını sakinleştirebiliyorsun ve ben bunun farkındayım ve ben kendi egomla da savaş halinde olmamı sağlayabilen bir enerjisin dedi. Ve ben çok yorgunum. O kadar yorgunum ki bu yorgunlukla, bu sonradan fark edilmiş gerçekle sana tekrardan yeni bir başlangıç, yeni bir adım atmak istiyorum. Kalbinde ne var? Aklındaki kişi. Hemen kalbinde ne var? Kalbimde sana gelmek var. Sana gelmek, senden hiç gitmemek ama gitsem bile sende hep kalmak, hep var olmak, hep canlı kalmak. <clears throat> Bu şekilde kalbimde yeni bir başlangıç istiyorum. Yeniden başlasın, ne var sanki? İlahi adalet böyle olsun. Böyle devam etsin istiyorum diyor. Yani tamam, evet ben belki de sonradan fark ettim. Sonradan gerçekleri anladım ama olsun.